20.271 Kalp Körlüğü. Elp kalpten iman. Kalp körlüğü. Kalp körlüğü vücudun gözü olduğu gibi kalbin de gözü var. Vücut gözü dıştan gelen mikroplar vesilesiyle hasta olur. Eğer doktora gidilmez, önlem alınmaz ise daha da kötüye gider ve kör olma tehlikesi başlar. Muhakkak tedavi olması gerekiyor. Kalbinde gözü olduğunu hepimiz biliyoruz. İnsan isterse görmeyen kalp gözünün görmesini sağlayabilir. Vücut gözünü dıştan gelen mikroplar kirlettiği ve hastalandırdığı gibi, kalp gözünü de günahlar kirletip hasta ediyor. Eğer günah işlemeye devam edilir ise kalbi kararır, kalp gözü kapanır, madde sevgisi çoğalır, maneviyatı azalır, ibadet ve taattan uzaklaşmaya başlar. Bu tehlikeye düşen insanın yapacağı iş, aklını başına alıp kendine çeki düzen vermesi lazım. Bilmelidir ki, kendisi her geçen gün şeytanın tuzağına düşmektedir. Hele internet başında oturan kardeşim, her bastığın tuşa dikkat et. Bil ki kendi kaderini kendin hazırlıyorsun. Nedenini sen çok iyi biliyorsun. Hele çat pat işlerinde şeytanın tuşuna basarsan yakanı kaptırır, sonrasında da yakanı kurtaramazsın. Hazreti Allah, C.C., senin önüne her iki yolu da koymuş, istediğini seçebilirsin. İstersen şeytan yolunu, istersen Rahman yolunu. Aklın ile nefsin ile denenmedesin. Hazreti Allah, C.C., parmak uçlarına hürriyetini vermiş. İster Rahman'ın konuşulduğu sohbet odasını açan tuşlarına, istersen şeytanın nefsini azdıracağı günah odasının tuşlarına basabilirsin. Sana tavsiyem bu makinenin başına euzü ve besmele çekmeden oturma, bil ki eğer gaflete düşersen telafisi imkansız zarara uğrarsın. Kalbin kirlenir ve kalp gözün kör olur. Sözümüz imanlı kişilere, imansızlara sözümüz yok. Netice olarak gözlerini müstehcen görüntülerden uzak tut. Kalbindeki imanını bozacak sohbetleri dinleme. Böyle bir hataya düşmüş isen derhal tevbe et. Senin her halini takip eden Hazreti Allah'tan özür dile. Hazreti Allah, C.C., ayetlerinde. Bismillahirrahmanirrahim. Resulüm. Kullarım sana beni sorunca haber ver ki, ben onlara yakınım. Benden isteyenin, dua ettiğinde duasını kabul ederim. Öyleyse onlar da benim davetime uysunlar ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulsunlar. Onlardan tevbe edenler, pişmanlık duyanlar, gizlediklerini açıklayanlara ise, ben onların tevbesini kabul ederim, ben tevbeleri çok kabul eden ve çok rahmet edenim. Bakara 160, öyleyse siz beni zikredin ki, ben de sizi zikredeyim. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Bakara 152, 48. O gün yer başka bir yerle, gökler de başka göklerle değiştirilir. Bütün insanlar tek ve kahhar olan Allah'ın huzuruna çıkarlar. İbrahim 48, 49 Resulüm. Kullarıma benim çok bağışlayıcı ve merhamet edici olduğumu haber ver. 50. Fakat benim azabım da çok acıklı bir azaptır. Hicr 49-50, Sadakallahül Azim.
Hazreti Allah, C.C., cümlemizin ruhumuzu galip nefsimizi mağlup etmemizi nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kalpten İman Yusuf Kutan.